Kayta gidelim.
Nida Hanım, şu an ablanı ısırdığın için cezalısın. Cezan bitene kadar oradan çıkmayacaksın. Duydun mu? Çıkmayacaksın. Çıkarsan cezan baştan başlar. Hayır. Az kaldı zaten. Bekle. Bir dakika kaldı.
Tutacağım.
Bir dakikan kaldı. Bekle.
Tutacağım.
Çıkmayacaksın.
Tutacağım.
Çıkmak için de özür dileyeceksin. Ondan sonra çıkacaksın.
Evet.
Bekle. Az kaldı. Bekle. Onu bırakır mısın yerine? Orası senin ceza alanın. Onu bırakır mısın yerine? Böyle yaptıkça cezan uzuyor. Onu bırak, güzelce otur. 10 saniye daha otur, çıkaracağım. Evet, bırak onu. Aferin. Bekle.
Başladım.
10'a kadar sayıp çıkaracağım seni, tamam mı? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Şimdi ablanı ısırdığın için pişman mısın? Ablanı ısırdığın için pişman mısın?
Evet.
Özür diler misin?
Dedim.
Dile, özür dile, ben duymadım.
Dedim.
Tamam. Şimdi çıkabilirsin. Cezan bitti. Bir daha ısırırsan bir daha ceza vereceğim. Çık bakalım hadi.
Dedim.